Of ya, bugün ne yapsam ya? Öf öf. Aklıma da hiçbir şey gelmiyor ki. Aa, şimdi geldi aklıma. Acaba telefonla kargodan bir şeyler mi sipariş etsem? Hmm, mantıklı. Telefondan değil, P C'den bir şeyler yapayım. Hmm, ne sipariş etsem ya? Aklıma da hiçbir şey gelmiyor ki. Aha buldum, benim bilgisayarım var ama hiç laptopum olmadı. Hemen laptop siparişi vereyim. Çık, tamam. Şuradan adres bilgileri. Tamam, adres bilgilerine girdim. Şimdi başka ne yapalım? Hmm, başka ne diyor? Telefon numarası. Telefon, telefon. Hemen yazıyorum. Tamam. Telefon numarasını da yazdım. E-posta adresi, sadece telefon olmuyor mu? E-posta adresini yazıyorum. O e-posta adresimi de yazdığıma göre artık kargom sipariş edilmiştir. Artık beklemeliyim. Of ya, gene kim sipariş verdi ya? Of of. Ah. Hadi az kaldı. Ne? Brookhaven apartmanı. Telefon numarasını aramaya hiç gerek yok ki. Hemen şimdi şuradan kargomuzu alalım. Kargoyu verelim. Gideyim. Hemen ah. Tamam, aldım kargoyu. Şimdi şurayı kapatalım. Tamam, şimdi yukarıya doğru kargomuzu götürebilirim. Hmm, bu film de amma da güzelmiş ha. Çok güzel filmmiş. Allah Allah. Nerede kaldı acaba ya? Çok merak ettim. Ha? Zil çaldı. Hemen kalkıp kapıyı açmalıyım. Hey. Evet, hoş geldiniz. Beyefendi, bu kargo sizin değil mi? Evet, benimdi. Hemen alabilir miyim? Önce ad soyad. Ad soyad Muhammed Utku. Tamam mı? Tamamdır beyefendiciğim, alabilirsiniz. Şey beyefendi, şuraya da küçücük bir e, imza atacaksınız. Atabilir misiniz? Bir dakika, hemen çıkartıyorum. Hemen şu cebimde olması. Hemen şurada olması lazımdı. Hı, neredesin? İşte buradasın. Evet beyefendi, şuraya imza atın ve bana verin. Hemen atıyorum beyefendi. Tamamdır beyefendim. Tamamdır. Kolay gelsin. Eyvallah birader.
Aha işte bu, yes be, sonunda kargom geldi. Hemen açalım şunu, nerede açalım? Şu hemen şurada açalım. Oha! Gerçekten de istediğim eşya geldi. Ben bunu çok istiyordum. Yes! Yes! Allah'ıma şükürler olsun, aldım. Şimdi buna bir yer bulamalıyım. Hmm, şuraya, şuraya mı koysam? Ben nerede yatıyorum? Şurada yatıyorum. Hemen şuraya bir yere sıkıştıralım. Ha. Şuraya, şuraya katlayalım, ekranına koyalım. Kapat Windows'unu. Tamam. Koydum. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Ha? Olamaz kargocu abi, hoş geldiniz. Ne oldu? Parayı almayı unutmuşum. Parayı alayım. Ne kadar ücret? Ee, dört bin lira. Hemen getiriyorum. En ucuzu olan laptop dört bin T L. Şuradan paramızı alalım. dört bin T L. Alın beyefendi. Tamamdır adamım, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz abim. Hadi görüşürüz. Hay Allah'ımın malı ya. Şuradan bir binebilseydim zaten arabaya hayırlısıyla kurtulacağım. Of, amma da sıkıştım. Lavaboya girmem lazım. Oh. Ben onları kandırmıştım. Aslında ben bir hırsızım. <laughs> Şimdi gideceğim ve onun evini soyacağım. Ha, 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 ha. İşte bu. Demek zengin marketçi sendin demek ha? Senin, sen yurt dışına kaçıp geri gelmişsin demek. Ama, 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 ama bu iş burada bitmedi kardeş. Sırada ben varım. Ben zengin iş adamıyım ve sen benim evimi soydun. Şimdi sıra bende. <laughs> Sadece işim bir tane çekiç ve e, anahtar. Dediğim gibi sadece işim bir çekiç ve bir anahtarla. Öncelikle e, şöyle ne yapacağız? Şu önce şöyle vidalarını gevşetelim. Tamam, bu, bunu gevşettim. Şunu da gevşettim. Şunu da şöyle, tamam oldu. Tamam, bunun işim bitti abicim. Şimdi sırada çekiç. Hadi kır, kırıl, kırıl, kırıl.
Hadi ama. Ay. Ay. Yoruldum. Ay, işte böyle kırıldı. Şimdi hemen şuradan paraları topla topla toplayacağım şimdi. Şöyle hemen paraları şu çantaya doldur doldur doldur. Tamamdır. İş bu kadar. <laughs> İş sandığımdan da kolay oldu. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Eğer e, videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız e, zengin ve zengin market, zengin iş adamıyla zengin marketçi barışacak. Ve arkadaşlar e, bir dahaki videoda eğer e, on like gelirse hangisi intikam alsın yorumlara yazın. Veya hangisi birisini polise versin yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.